Çekin bakayım kılıçları. Haydi zalimler. Şöyle bir hard yapalım ya. Şöyle bir hard yapalım. Yeni gelen arkadaşlarım like'larınızı bekliyorum. Osman. Osman bir tane like'ını bekliyorum. Osman. Osman neredesin sen? <laughs> Abi sen neredesin abi? Çekin kılıçları.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Aleykümselam abi. Çekin kılıçları. Aleykümselam Turan. Bir tane like'ını bekliyorum değerli arkadaşım. Ghost 33 bizi takip etmiş. Kendisine selam olsun. Mehmet hoş geldin değerli arkadaşım. Hard yapacağız değerli dostlar. Çekin kılıçları. Haydi. Go.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Çok güzel ekran. Vallahi muazzam ekran. Güzel bir çarpan bekliyorum. <laughs> Kız. <laughs> Kum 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 kum. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. Oh, zalimin çocuğu. What is that diye sorma. <laughs> This is boridir bori. <laughs> Nice bebeğim. Nice bebeğim. Aynı zamanda bu videonun tekrarını YouTube'dan da izleyebilirsiniz. O yüzden üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız her daim yanınızdayım. Unutmayın. Teşekkür ediyorum değerli dostum. Like atan arkadaşlarıma. Kalpler is coming. <laughs> Coming. Gel. Alperen hoş geldin değerli arkadaşım. Bir tane like'ını bekliyorum. Çok iyi be. Ah be köpek. Bir nazar çıkar mı? Ucunda geziyor. <laughs> Ucunda geziyor. Mehmet olabilir ilerleyen dakikalarda. Tekrardan 100 bin lira geldik. Çekin bakayım kılıçları zalimler. Çek kılıcı. Vallahi Mehmet uğurlu geldin ha. Çekin kılıçları chat. Neredesiniz zalimler? Ahmet Blackjack çok fazla oynamıyoruz ama duruma göre olabilir ya. Nasıl kolayına geliyorsa. Kılıç yapamıyorum demişler. <laughs> Hasan hoş geldin.
Oğlum tam ortaya karışık. Aleykümselam. İnşallah Hamza kardeşim. Çok sevindim yüzünün gülmesine. Bu arada. Samet, nakit çekiliş yarın falan yapacağız değerli dostum. Bilgin olsun. Altyapısını hazırlamadık çünkü. Volkan, teşekkür ediyorum bebeğim. Teşekkür ediyorum Hasan. Uzman dede de kaybettik az önce ya ama geçebiliriz tekrardan. Alacağımız bir hesap var. Geçebiliriz. Belli olmaz. Başka? Olur. 3600 de buradan geldi. <laughs> Cıf cıf. Tamam Samet kardeşim. Zaten takiptesin. Deneme bonusunu 2500 yaptım demiş ama çekebileceğim miktar belli Ömer kardeşim. Tebrik ediyorum. Devam değerli arkadaşlarım. Hard şekilde. Chat. Bu oyundan sonra nereye geçelim? Haydi bir yazın bakalım. Çok iyi be. Vallahi çok iyi ya. Şu ekrana bakın hele. <laughs> Kumunu elim ile dayı. <laughs> Dayı. Dayı elim ile. Teşekkür ediyorum Samet kardeşim. Prenses olabilir evet. Abim The Link. EGT diyenler çoğaldı. Evet, oyun önerinizi bekliyorum. Yami de. Yami de. <laughs> Hayda. White West Gold abi demiş Yağmur. Zapla paşam intikamını al bu zalimden alıyorum. Biraz daha devam ediyoruz aynı zamanda. Çekin kılıçları. Dokası aklımda, tamam. Yo Erdal, bir şey olmaz bebeğim. Evet, oyun önerinizi bekliyorum chat. Neredesiniz chat? Kalk. Evet, şu an ödüyor. Şu an çıkmayacağız değerli arkadaşlarım.
Oha, nazar çıktı. <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere dert girmez baby. <laughs> Baby. <laughs> Baby derdini yiyeyim baby. <laughs> Baran Kurt hoş geldin değerli dostum. Bir tane like'ını bekliyorum. Aleykümselam. Sugar Rush olabilir. Zeus oynamadım. Ne demiş Levent kardeşimiz? Buffalo King veya... Evet chat, oyun önerilerinizi bekliyorum. Okuyorum Leventçiğim. Okuyorum Leventçiğim. 3,5 yaşından beri. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Eren bakalım. Çok oyun önerisi var arkadaşlar bu arada. Hepsini oynayamayacağız haliyle biliyorsunuz. Uygun olana gideceğiz. Öttürmeye çalışacağız tabii ki her zaman olduğu gibi. <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü? <laughs> Mor şeker giren yere ne girmez değerli arkadaşlarım. Hele deyin bakayım 3,5 yaşından beri. Cıp cıp. <laughs> Kim gelmiş? Kemal Ali. Hoş geldin değerli arkadaşım. Saygıdeğer dostum. Selamlar olsun. Bir adet like'ını bekliyorum sana zahmet olmazsa. White West Duels. O da olabilir değerli arkadaşlar. Twitch tarafı. Twitch tarafı evet. Çekin kılıçları. Merdivenden devam. Hatta 15.000 alalım demiş. Jackpot. Alalım mı bir heart? Alalım bir heart. Tamam, şimdi oylama yapacağız. Heart yapıştırak mı? Heart. Abim. <laughs> Abim. Mehmet aleykümselam. Like'ını bekliyorum değerli arkadaşım. Baran yani kazandırıyor da kaybettiriyor da değerli dostum. Kamil çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşım.
Yani kesin para yükle kazanırsın diyemiyorum Baran kardeşim. Bilgin olsun. Öyle bir dünya yok çünkü. Bir scatter olur. Başka bir şey olur. Komşi. <laughs> Komşi. <laughs> Ham hamına. Kart geliyor. Çekin kılıçları. BRS takibinizi bekliyorum. Hoş geldiniz. Lan çok kötü oldu bu ya. Bu olmadı ya değerli arkadaşlar. Kızdım, bir daha yapıştırdım. Betmatik iyi bir site. Evet Mehmet kardeşim. Bak etiketliyorum seni. Üye olmak istersen link üzerinden üye olabilirsin. Önerdiğim, benim de güvenilir diye önerdiğim sitelerden biridir Betmatik sitesi. Atlan zalimin çocuğu bir çarpan. Ulan yapacağın işi yine kudurdun ya. Geçemiyorum arkaya Hamza. <laughs> Hamza arkaya geçen yerde problem var. Alo geçtim. <laughs> Geçtim cöf cöf. Cöf cöf. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Al sana köpek. <laughs> Şeytan suratlı seni. <laughs> Yok mu devam değerli arkadaşlarım? Levent ne dedin kardeşim lütfen derken? Biraz düşelim vitesi. Chat evet, oyun önerilerinizi bekliyorum. Çekin kılıçları. Hop. Ha, Buffalo oyna diyor. Yani Alp kardeşim bu güvenilir olmadığı anlamına mı geliyor yani para kazanmamış olma? Anlamadım tam olarak ne demek istediğini Alp Kaan. Yani senin kazanmamış olman sitenin kötü olduğu anlamına gelmez değerli arkadaşım. Önemli olan para kazandıktan sonra parayı çekebilmeniz. Bir nazar çıksın artık. Evet, oyun önerilerinizi bekliyorum değerli arkadaşlar. Devam ediyor oylama. Zeliş Hanım hoş geldiniz. Bir tane like'ınızı bekliyorum. Halil Aktaş hoş geldin değerli dostum. Aleykümselam. Teşekkür ediyorum.
Yok mu bir scatter, bir çarpan?
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Of. Fantastic great. Sudur 19, teşekkür ediyorum takibin için. Baran iyi geceler kardeşim. Olmadı ya bu hiç. Bir tane daha yapacağım. İçimize kalmasın değerli arkadaşlar. Hastalanıyorum sonra. Sonra hastalanıyorum. Wanted. Tamam, Wanted oynayacağız bu akşam biraz sonra değerli arkadaşlar. Hadi zalimin oğlu. <laughs> Hadi zalimin çocuğu cenabettin seni. Vallahi Halil bayağıdır veriyor ama biraz da zorluyorum. Bakalım bir görmemiz lazım. Olacak mı, verecek mi, öttürecek gibi de duruyor. Sağlam durun. Aldık mı vaziyetleri değerli arkadaşlarım? Oğlum at lan şuraya bir şeyler. At oğlum şuraya bir şeyler. 3,5 yaşından beri. Levent kardeşim şu an 100 tane arkadaşımız istekte bulunuyor. Hep bütün oyunlar aynı anda gidemeyiz değerli arkadaşlarım. Biraz da anlayışınızı bekliyorum. Yönetici arkadaşlar. Biraz da bekliyorum. Anlayışınızı bekliyorum. Avcı kardeşim, seni kırmak istemem ama çok oyun önerisi var. Biraz bekleyin. Oynamaya çalışacağız hepsini. Çekin kılıçları. Kom. Mına. Hamza açamıyorum şarkı. Telif yeme şansımız var çünkü YouTube'da da yayındayız aynı zamanda. Müslüm aleykümselam değerli dostum. Hoş geldin değerli arkadaşım benim. Like da attıysan teşekkür ediyorum. Halil çok teşekkür ediyorum güzel mesajın için değerli dostum. Yok sana demedim. Öyle bir espri vardı da anlamadım iki göz. Evet, oyun önerisinde bulunuyoruz ama ısrar etmiyoruz arkadaşlar. Doğru söylüyor arkadaşımız. Teşekkür ediyorum. Anlayışı içinde. Musa 20 kasa 20K basan yerlerinde <laughs> arıza var. Arızalı. <laughs> Çok iyi be. Çok iyi be zalimin oğlu. Aşkım benim ya. Aşkım bu benim ya. Aşkım bu benim ya. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabah koyamam. <laughs> Zor bebeğim zor. Funda Hanım hoş geldiniz. Evet canlı yayındayız. Funda Özkan. Ben de like'ınızı bekliyorum hanımefendi, size zahmet olmazsa. Gürkan hoş geldin. Senin de like'ını bekliyorum değerli arkadaşım. Eğer atmadıysan attıysan da kusura bakma.
Evet, Twitch'te de yayındayız Ali kardeşim aynı zamanda da. Orada da 70 tane değerli arkadaşımız var. Ama Bonanza her zaman iyidir. Ben de öyle düşünüyorum Kral Can'dır. Hoş geldin bu arada değerli arkadaşım. Zaten Bonanzacıyım yani biliyorsun. Aha, Scatter geldi. <laughs> Sever misin abim Scatter? Abim. <laughs> Abim. <laughs> Ne diyor? Getir program abim. <laughs> Aleykümselam Hasan, hoş geldin. Sabaha koymayacağım. Hiç sevmiyorum. Sevmem. Cem hoş geldin değerli dostum. Teşekkür ediyorum. Bir tane like'ını bekliyorum. Smurf kardeşim, ilk önce düşüncem şu. Öğrenci adamsan cebindeki son paralarla bu oyunları oynama bana sorarsan. En başta burada mütabık olalım. Yine yüzlere ulaştık değerli arkadaşlarım. Şöyle vitesimi bir düşelim. Önerim şudur. Küçük kasa oynayan arkadaşlara bu arada. Baba Bonanzacı olduğun için geliyorum demiş Kral Can'dır. Teşekkür ediyorum Kral Can'dır. Telegram kanalıma da gelebilirsin. Nazar çıktı. Bir saniye Smurf kardeşim, halledeceğim değerli dostum. Heyecan dorukta değerli arkadaşlar. Sıkı durun. Yanacak buralar. Buralar karışacak. Vaziyetler alın. Kumunu kumunu. <laughs> Elim ile dayı. Dayı dayı elim ile dayı. Yomi yomi. <laughs> Yomini seveyim. Bu neymiş? Kalk. <laughs> Şıkkır şıkkır. Bozduk oyunu. Çık çık. Sensational. Bam bam. <laughs> Oh. Hurt. Çık çık. Buyurun Funda Hanım, Telegram kanalıma gelin. Yardımcı olalım size. Çık çık. <laughs> Suyum aktı dur. Suyum aktı durun. <laughs> Suyum akıyor. Hadi. Lütfü Adaş hoş geldin değerli dostum. Bir tane like'ını bekliyorum. Haydi lan köpek. Haydi lan şeytan suratlı. Vallahi Hürkan 100K'nın üzerine çıktık. Muazzam vurgun devam ediyor. Aynı zamanda bu videonun tekrarını yarın YouTube'da izleyebilirsiniz. O yüzden önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Ne güzel iyi olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Biraz daha deneyek şöyle. Ecuk daha. <laughs> Nasıl bir sesim var ya demiş Ali kardeş. Beğenmiyor musun Ali'cim? Bebeğim. Sesim beğenmedin mi yoksa? Ya onu da vites düştüm, evet vites düştüm.
Vites düştük değerli dostlarım. Slot bahane, sohbet şahane paşam demiş. Ama yerleştirek de ya. Yerleştirmeden Sparta'nın gülü bebeğim, yerleştirmeden de olmaz, sevmiyorum ki. <laughs> Sevemiyorum. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Oh, nice bebeğim. Bir de dedeye de geçeceğiz, evet. Evet chat, oyun önerilerinizi bekliyorum. Yazın bakalım. Oyun önerilerinizi bekliyorum. 113 olduk. Biraz daha şöyle verecek gibi sanki değerli arkadaşlar. Malı da çok bulduk böyle sürek. <laughs> Böyle etrafına sürek, çemberin etrafına. <laughs> Bu gece çok iyi ya. Spartagil'i sorma. Kıvama geldi. <laughs> Kıvama getirdim sonunda. Sonunda kıvama geldi değerli dostlarım. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Nice bebeğim. Turtle'ım benim. Kap. Mına. <laughs> Muazzam muhteşem arkadayız. <laughs> Tutun merdiveni, kayıyor. Merdiven dayı. Merdiven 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 nerede? Neredesiniz? Anne o demiş. Haydi oğlum bir de çarpan sok buraya gelsin. Köpeklik yapma. Haydi kum. <laughs> Abi beni şekerle kandırdı davadak diye. İki gözüm elime şeker verdi gönderdi. Hamza iyi geceler diliyorum değerli dostum. Sen de Allah'a emanet ol, seviliyorsun. Ayağına sağlık. Seni de bu saate kadar burada tuttuk. Kusurumuza bakma. Bayılırım. Abim. <laughs> Elime vermese iyi ama elime verdi. Sugar Rush tamam PUBG kardeşim. Sugar Rush oynayacağız bu akşam, söz. Çekin kılıçları. Haydi zalimler. Vallahi Games Bonanza oynar mıyız? Söz veremiyorum. Duruma göre tabii ki. Güzel insan, bilgin olsun. Murat Yıldız hoş geldin değerli arkadaşım. Aslen Trakyalıyım Ali kardeşim. Abi sesin Sedat Peker'e benziyor. Sen o musun? Biri radyocu diyor, biri Sedat Peker diyor. Yok arkadaşlar. <laughs> Kendime özgü. Kendime özgü biriyim işte. Çağatay duruma göre bakarız. Hasan teşekkür ediyorum değerli dostum güzel yorumun için. Çekin bakalım kılıçları. Lüleburgaz'da mısın Özkan? <laughs> Neresindesin Lüleburgaz'ın? Ahmet Ayaz hayırlı geceler.
Bir değdirdim. Öyle yapıyoruz kral. Ayşenur hanımefendi. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sen gel Telegram kanalıma. Ben seni bulacağım müsait bir anda Funda. Samet. Anladım Özkan kardeşim. Yaş kaç? Yalnız son bir tane daha yapıştıralım değerli arkadaşlarım. Olur ilerleyen dakikalara Robo. Robo beni hiç yorma. Ben sana direkt vereyim o dediğini ya. Beni hiç yorma bebeğim ya. Atlar iki tane kalp. Şeytan suratlım. Haydi come. Kum. <laughs> Yummy yummy yummy. Yummy yummy. Çekin merdiveni yağlama ekibi. Yummy'ni seveyim. Elimiler. Elimiler. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Köpek seni. <laughs> Oh. Gürkan iyi geceler değerli dostum. Görmedim mesajını. Burası çok karıştı. <laughs> Ateş aldı buralar. Yanıyor buralar. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Bütün öcümüzü aldık. Kaç günün patlamasını yaşıyor. <laughs> Kaç günün patlaması bu abim. <laughs> Abim abim. <laughs> Ablam. Erhan. Geçmiş olsun Hatay'a. Selamlar. Aleykümselam değerli dostum. Samet. O kadar yani o bölgeli olduğumu orada da yaşamıyorum zaten bu arada. O bölgeli olduğumu bil yeterli değerli dostum. Çok detaya girmeyelim. Ama aslen o taraflıyım, bilginiz olsun. Kum de yami yok mu? Yami abim. Abim yami lazım. <laughs> Yamini yiyeyim. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Köpek seni. <laughs> Kırdık tot işi. Haydi kam. Kam birer tane like'larınızı bekliyorum. Birer tane like'larınızı bekliyorum. Saha Yıldız. Bant yayındayız kardeşim. Canlı yayındayız. Yeni gelen arkadaşlarım birer tane like'larınızı bekliyorum. Haydi. Bunda Keşanlısın ha. Memnun oldum. Tamam gel konuşalım kardeşim seninle de. Samet. Aldım mesajı. Sever misin kalp bayılır. <laughs> Var ya ne olurdu değil mi Çağatay? YouTube. YouTube like'larınızı bekliyorum. Felaket geçtik arkaya bugün. <laughs> Bugün sıra bende değerli dostlarım. Bu işler böyle. Her zaman ne diyorum videolarımda? Olur Robo gel Telegram'a sen de. Yaz bana. Böyle yürüyor Müslüm. O yüzden değerli dostum. İyi geceler Gürkan. Teşekkür ediyorum. Daha boyun verir mi? Yeni bir rekor kazançta sağlamış olduk aynı zamanda. Videonun başına bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerine üye olabilirsiniz. Telegram kanalıma da bekliyorum. Like'lar nerede? Like'lar zalimler. Haydi go. Bir deneyelim Harun ufaktan şöyle.
Erhan buyur kardeşim. Sana hemen ne vereyim abime? Şöyle bir karışık. Buradan site seçebilirsin. Hepsi kaliteli güvenilir siteler değerli arkadaşım, bilgin olsun. Çekiliş yok mu? Kafamıza göre yapıyoruz çekiliş. Sahte Joker ama öyle bildiğin böyle şey şekle chat yok, çekiliş yok ama yakın zamanda o tarz çekilişlerde ayarlamaya çalışacağım. Ferhat. Ferhat hoş geldin değerli arkadaşım. Edirne. Trakyalılar kaynıyor burada. Trakyalılar kumarı sever zaten değil mi? Zalimler sizi. Son bir daha yapacağım, içimizde kalmasın. Son bir daha yapacağım, içimizde kalmasın. Haydi haydi kam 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 kam. Haydi birer tane like değerli arkadaşlarım. Çekin kılıçları. Buran yapıştırıyorum. Evet chat. Oyun önerisinde bulunuyorduk. Neredesiniz? Çorum Osmanca kocaman selamlar değerli dostum. Mehmet kardeşim hoş geldin. <laughs> Kumarı değil çalışmayı sevmiyoruz. Hep isteriz içelim. <laughs> Akşam 5 olsun diye bekliyorsun değil mi devamlı? Müslüm zalim seni. Tamam Funda, ben müsait bir anda konuşacağım seninle, tamam. Az bekle. Yayından sonra yazacağım sana. Hedin Zeko. Athena demiş. Evet. Aleykümselam Migros 34. <laughs> Migros'un İstanbul şubesinden arkadaşımız geldi. Hoş geldin değerli arkadaşlarım. Old Spinner kanka. Ne zaman müsait olursan Funda kardeşim. Şu an yayındayım gördüğün gibi. Dice oynuyor musun hiç? Dice derken bir sürü Dice var. Hangi Dice? Mehmet Şenol Çorlu'ya selamlar. Aleykümselam değerli arkadaşım. Bir tane like'ını bekliyorum sana zahmet. Ulan vermedi daha fazla ya. Hangi zalim al dedi bana? Hangi zalimdi o? Abim. Niye almasınlar kankam sen oraya?